Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber BMW Öztorun Oto'dayım ve çok çok yeni bir araç için geldim buraya. Yeni BMW iX3 için geldim arkadaşlar. Lansmanı yeni yapılan bir araç. Ben de hemen gelip çekmek istedim. Öztorunlar Oto'ya buradan çok teşekkür ediyorum sağladıkları destekler için. Şu an yol kenarındayım. Biraz ses var. O yüzden kusura bakmayın. Havada buz gibi açıkçası, bir an önce içeride geçmek istiyorum. Ama öncelikle eğer beni YouTube'da ilk kez gördüyseniz lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Böyle yeni araçların incelemeleri, test sürüşleri gelmeye devam edecek arkadaşlar. Yorumlarınızı okuyorum. Hepinizi de çok seviyorum. Hadi bakalım geçiyoruz içeri. Karşınızda yeni BMW iX3. Aracı iyice bir süzmenizi istiyorum. Bu araç tamamen elektrikli bir araç arkadaşlar. Hiçbir şekilde benzin elektrik değil, full elektrikli bir araç. BMW'nin tamamen elektrikli araca geçtiği ilk SAV versiyonu. Şöyle iX3 yazımız buraya konumlandırılmış bakın. Aracın etrafında bir dolaşayım. Ondan sonra detaylı bir şekilde size aracı tanıtacağım. Araç çok yeni. Bu yüzden şu anda bilgilere bile internetten ulaştım. Tabii buradaki Öztorun Oto'daki satış danışmanları da yardımcı oldular. Çok sağ olsunlar. İçeride aracı biraz daha kurcalayarak sizlere göstereceğim. Her zaman gibi farlardan başlamak istiyorum. BMW'nin adaptif LED kullandığı bir far yapısı var burada. Şöyle içerideki detaylara bakmanızı istiyorum. Hani kristal kristal görünüyor. Şurada içeride bir desen kullanılmış. Viraj aydınlatmalarımız var burada hemen. Ve kısalar ve uzunlar da ikisi de full LED. Burada bir hava kanalımız var. Bu hava kanalları aktif. Buradan elimi soktuğum zaman diğer uçtan görebilecek misiniz bilmiyorum ama arkadan direkt lastiklere doğru bir sürtünmeyi azaltması için hava kanalı konulmuş. Ön tarafta çarpışma önleyici sensörümüz konumlandırılmış. Tam burada ön park sensörümüz burada ve artık bakar mısınız?
Izgara burada elektrikli olduğu için tabii ki herhangi bir soğutmaya gerek yok ama klima için sadece şurada bir kanal var. Kapakçıklar var. Onlar açılabiliyor. Burada önde kameramız mevcut. BMW'nin elektrikli bir modeli olduğunu temsil eden logonun etrafında mavi bir tasarım yapılmış. Bu da güzel görünüyor. Bu araçta şerit takip sistemleri var. Tamamen direksiyona da müdahale ediyor arkadaşlar. O şurada görünüyor o da. Yağmur sensörü, far sensörü, katlanabilir aynalarımız var. Jantlarımıza bir gelelim istiyorum. Şöyle göstereyim. Şu jant tasarımına bakar mısınız ya? Çok hoşuma gitti benim. Hani çift renk kullanılmış. Ortada bir siyah renk ve dış tarafta gümüş şeklinde renkler var. Benim çok hoşuma gitti. 245 45 R20 arkadaşlar. Gayet büyük bir jant bu aslında. Yanakları da ince. Şöyle söyleyeyim, bunun yolda gerçekten bu aracı görmek isterim. Yalıtım zaten hani motor olmadığı için gayet güzel olacaktır. Lastik sesi de alacağını düşünmüyorum bu aracın. Çünkü X3'ler gayet iyiydi bu konuda. Hani iX3'te de çok daha iyi olduğunu düşünüyorum. Bakın o daha deminki hava kanalının çıkışı da tam burada. Herhangi burada yalıtım malzemesi yok, halı. Onu söyleyeyim sizlere. Burada bir iyi detay kullanılmış. Krom görüyorsunuz. Sanki bir hava kanalı çıkışıymış gibi. Ama herhangi bir şekilde aktif değil orası. Aynalarımız katlanır ve 360 derece görüşe sahip kameralarımız da var. Anahtarsız girişimiz mevcut bu araçta. Ve hazır anahtardan bahsetmişken iX3'ün anahtarı göstereyim sizlere. Standart bir BMW anahtarı arkadaşlar. Hani ben bunu biraz elektrikli araç olduğunu belli eden bir yapısı olsun isterdim açıkçası. Belki şu krom yerine mavi bir detay olabilirdi. Arkada bir X, I yazısı, I harfi olabilirdi. O belki sonradan yapılabilir. Şurada eşiğimizde bir krom detay ve piyano bilek detay kullanılmış. Hoş duruyor. Arka tarafa gelelim. Arka taraftaki ebatlarımız daha farklı. 275 40 R20 kullanılmış ve arka tarafta yalıtım halısı var. Lastiklerimizin markasına bakıyorum. Yokohama diye bir markayla gelmiş. Hani ben şu an ilk defa duyuyorum onu. Siz biliyorsanız lütfen yorumlara yazın. Hemen arka tarafa gelelim. Arka taraftaki logomuz gene ön taraftaki gibi mavi bir şerit var. Etrafında geri görüş kameramız burada. iX3 yazımızı burada görebiliyorsunuz. Difüzör tabii ki egzoz olmadığı için bu araçta yok ama ona benzer bir şekilde burada mat alüminyum parçalar kullanılmış. Tabii bu araçta egzoz yok. Gelmişken bagaja bakmak istiyorum.
Bagajın litresini size buraya yazıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Bakalım, burada bir led aydınlatmamız var. Burada arkadaki koltukları yatırabildiğimiz bir tuş var. Aynısı bu tarafta da var. Sağ taraftaki koltuklar için. Buraya sağlık çantamızı koyabiliyoruz. Burada tabii ilk yardım çantamız, tüpümüz vesaire. Burada şu halının kalitesi çok hoşuma gitti benim. Gerçekten kaliteli bir halı ve hissiyatı çok güzel. Hani bir halı değil de hani evinizdeki halının yünü olur ya arkadaşlar. Onun gibi şu an bu halı. Gerçekten kaliteli kullanılmış. 12 volt girişimiz var. Onun dışında bakın bu araçlarda stepne olmuyor. Çünkü lastikler run flat. İsteseniz bile opsiyon olarak alamıyorsunuz. Elektrikli bagajımız var. Şunu kapatayım. Şuradan kapatalım. Bakın şurada bir piyano bilek detay kullanılmış ve sunroofumuz burada. Gayet güzel. Evet, farları da açtım şu anda ve full led farlarımız Matrix değil. Onu söyleyeyim. Full led. Ya gerçekten çok güzel görünüyor. Yani şurada göstereyim. Çizgi halinde görebiliyorsunuz. Ve açılır açılmaz tak tak direkt ayarlamalarını yaptı kendisi. Toplarımız da iX3'te bu şekilde. Sinyallere bakmak istiyorum. Sinyaller kayar değil. Ön taraftakilere de bakalım hemen. Ön tarafta da sinyallerimiz bu şekilde. İçeriye geçelim, ben içerisini merak ediyorum. Anahtarsız girişimiz var araçta. İçerisi bildiğiniz BMW X3 kokpiti. Şuraya malzeme kalitesi zaten yumuş yumuş şu anda. Burası Harman Kardon ses sistemi var bu araçta. Birazdan onu deneyeceğiz. Sesi size duyuracağım. Burada mavi bir aydınlatma var. Bunun renkleri değişebiliyor. Tabii elektrikli bir araçta bunu mavi kullanmak isteyebilirsiniz. Gayet güzel. Burada piyano bilek detaylarımız var. Araç kilitlerini, kilit açma düğmeleri her zamanki yerinde. Burada da hafızalı koltuklarımızın ayarları. Bu şekilde açılıp kapanabiliyor. Buradaki malzeme kalitesi gayet güzel. Deri tamamen. Sadece sert malzeme olarak piyano bilek var. Altındaki krom. Bakın şurada da aydınlatma var, görüyor musunuz? Hem burada hem de buraya konumlandırmışlar. Çift, ikisinin de renklerini değişebiliyor.
Burası tamamen deri. Burası deri. İç taraf plastik ama çok böyle nasıl desem size mat bir plastik arkadaşlar. Böyle tak tak edecek bir plastik değil. O hoşuma gitti. Direksiyonumuz diğer BMW modellerinden farklı olarak ortasındaki amblem farklı. Direkt dışarıdaki logodaki gibi, amblemdeki gibi mavi bir şerit var. Burada head-up display'imiz var arkadaşlar. Burası yumuşak. Şurası alt taraf biraz sert şu köşeler ama buralar yumuşak. Evet, gayet güzel. Şurada bir jelatin var. İnsan ister böyle çekmeye ama hadi bırakıyorum. Hadi bırakıyorum. Orada torpidomuza bakalım. Tamamen halı kaplı bir torpido. Kapağıyla beraber içi de halı kaplı. Ambiyanslarımız bakın burada da görünüyor. Ben aracın koltuklarını çok beğendim. Size de göstereyim şöyle. Sizin fikriniz nedir? Hani şu yanal desteklerle beraber şu desenleri benim hoşuma gitti. Bu tam elektrikli koltuk arkadaşlar. Bunlar sürücü koltuğu ve yan taraftaki yolcu koltukları da elektrikli. Burada baldır desteklerimiz açılıyor. Onlar manuel şekilde ama. Burada bir iX3 yazımız var. Görüyorsunuz krom şekilde buraya koymuşlar ve burada bir mavi ışığımız var. Hemen şu gözü açıyorum. Burada temassız telefon şarjımız var. Burada bir USB'miz var. Onun dışında bir küllüğümüz, çakmaklığımız burada. Bir tane bardak koyabileceğimiz yer var. Küllüğü çıkarırsak bir tane daha koyabiliriz tabii ki. Yani burada vites var ama tabii ki bu vites işte boş, ileri, geri, park halinde. Araçtaki bu B tuşu da, yani brake tuşu, bunu ayarlayabiliyorsunuz. Çünkü ayağınızı gazdan çektiğiniz zaman aracın bir frenleme ivmelenmesi var mıknatıslardan. Onun sertliğini bu brake tuşuna sola alıp ayarlayabiliyorsunuz. Daha sert bir fren yapıyor ki ona göre güç kazanımı elde ediyor. Araç 286 beygir 400 Nm tork var. Onun da bilgisini vereyim sizlere. Burada ESC'yi off yapabiliyoruz. Bu araç sadece arkadan itiş 4x4 değil. Onu söyleyeyim sizlere. Burada modlarımız var. Ekrandan bakacağız onlara. Kolçağımıza bakalım. Kolçağımızda herhangi bir halı kaplama yok ama burada Type-C girişimiz var ve aydınlatmamız var. Evet, hemen yukarıya doğru dönüyorum. Burada bir aydınlatmamız bizi karşılıyor. Gün ışığı, sarı değil gün ışığı, onu söyleyeyim. Burada SOS'imiz var ve burada bakın mavi ışıklarımız var. Bu da elektriğe özel.
Ve en sevdiğimiz sunroof, olmazsa olmazlarımızdan. Aratmalı aynalarımız var burada. Buradaki ekrana bir gelelim. Burada neler var? Araca kontak yaptım ama şu anda diagnoz modu etkin olduğu için aracı cihaza bağlamaları gerekiyor ve ondan sonra bu menüler açılacak. Ama ben size kısaca göstermek istiyorum. Burada modları var. Mesela sport modu aldığım zaman ekran bu şekilde değişiyor ve buraya sport yazısı geliyor. Individual modumuz var. Burada yapılandırabiliyoruz sürüşümüzü sport comfort olarak. Ondan sonra motorumuzu da sport comfort olarak ayarlayabiliyoruz. Direksiyonumuzu ayarlayabiliyoruz. Diğer bir mod Eco modumuz. Eco'ya bastığımda da ekranlar bu şekilde oluyor. En baştan gösteriyorum. Sport, Comfort ve Eco Pro modu. Şu an Sport'ta kalsın. Ben sevdim. Aracımızın şöyle söyleyeyim. Menzili şu anda 357 kilometre. Bu araç 460 kilometre menzili var. Tabii ki hava şartları çok ekstrem olursa, atıyorum eksi 20'lere vesaire düştüğü zaman hani bu aracın 460 kilometre bir menzil alamazsınız. Onu söyleyeyim size. 300 kilometre gibi bir menzil alabilirsiniz. Burada gene o pilin şarj durumunu gösteriyor bize. %100'den ne kadar azaldığını. Mesela Eco modunda bunu direkt şurada da görebiliyoruz. Burada da güç kazanım saati var. Hani normalde devir saati olur ama bunlarda güç kazanım saati var. Hani devir saati şu bantta ve ondan sonra ayağınızı çektikten sonra gazla ve güç kazanımı için bu devir aşağı doğru iniyor ve kendini tekerleklerden şarj ediyor. Onun dışında buraya gelelim. Basalım, burada neler varmış. Kişisel yapılandırmalar var. Önden erken çarpma uyarısı, yandan çarpma uyarıları var açık. Direksiyon müdahalesi var bu araçta. Şerit değiştirme uyarısı burada normal olarak seçilmiş. Araç ayarlarına bir bakmak istiyorum. Şu sürüş bilgisi, bakalım bunlarda farklılık gösteriyor mu? Tabii ki kilowatt cinsinden var. Şu anda 7,5 kilometrede 73,4 kilowatt bir enerji harcamış bu araç. Hemen gelelim. Spor göstergeler var diyor. Burada mesela G kuvvetimiz, kilovatımız ve Newton metremiz burada görünüyor. Sürüş tarzı analizini buradan görebiliyoruz. Enerji akışını, araçtaki enerji akışı buradan görünüyor. Şarj klima planlaması yapabiliyoruz buradan. Tabii ki bu diğer araçlardan farklı bir özellik. Bakalım başka ne ayarları var. Sürücü destekleri, emniyet kemerleri, direksiyon asistanı, park ve manevra, göstergeler, head-up display. Evet. Mesela burada head-up display'imizin parlaklığını, yüksekliğini, rotasyonunu hepsini buradan ayarlayabiliyoruz. Başka ne var? Kapılara buradan erişebiliyoruz. İç aydınlatmalara buradan bakabiliyoruz. Ortam aydınlatması. Şu anda rengi maviydi. Mesela mavi beyaz yaptığım zaman Bakın burası mavi, burası beyaz oldu. Ama şu an için sadece mavide kalsın. Bir sürü renk skalası var. Buradan değiştirebiliyorsunuz. Geri gelelim. Klima konforu. Buradan klimamızı ayarlayabiliyoruz. Navigasyonumuz burada. Bunu büyük ihtimal ortadaki bu ekrana bakın alabiliyoruz. Burada da görünüyor çünkü. O zaman çok daha güzel olacaktır. Şu an dokunmatiğine bakıyorum. Dokunmatik hissiyatı çok güzel. Yani X3'teki o kaliteyi burada da görebiliyorsunuz. Bir sesine bakmak istiyorum. Onun için de sunroof'u kapatacağım. Dışarıya ses gitmesin. Hemen radyomuza gelelim. <laughs> Ya ses çok güzel ya. Harman Kardon. Gerçekten çok iyi. Bir de arkadaşlar arkaya geçelim. Bakalım arkada diz mesafemiz nasıl. Bir de şunu göstereyim size. Bu da yüz tanıma arkadaşlar. Yüz tanıma sistemi var bu araçta. Tam burada da onun sensörünü görebiliyorsunuz. Şimdi arkaya geçiyoruz. Bakın burada da bir X detayımız var. X3 detayımız daha var. Burada gene aydınlatmalarımız var. Burada X yazımızı görebiliyoruz. Burası gene krom. Malzeme kalitesi ön tarafla aynı. Burada gene ambiyans aydınlatmalarımız, hoparlörlerimiz. Burada herhangi bir şekilde halı kaplama yok ama bakın burada da bir ışık aydınlatma var. Ya buraya bile ışık koymaları, hatta ayak aydınlatmasının olması gerçekten çok hoşuma gitti. Benim bayağı düşünülmüş bu araç için. İki tane Type-C girişimiz var burada. Elektronik klimamız var. Buradan ayarlayabiliyoruz. Şu an kontak olmadığı için tabii ki çalıştıramıyorum. Bakın motor kapağı açtığın zaman da burada motor kaputu açık diye bir bildirim gösteriyor. Ve burada bir kolçağımız var. Şu şekilde göstereyim. Burası full halı kaplı. Buradan da bardaklığımıza ulaşabiliyoruz. Bunu kapatalım. Buradan bakalım arka tarafa bir erişimimiz maalesef yok. Bak onu olmadı işte, onu sevmedim. Buraya gelelim, burada ışıklarımızı manuel olarak ayarlıyoruz. Bu herhangi bir şekilde araca file takarsak arkadaşlar buradan buraya bir file gelebiliyoruz. Aparatlar vesaire, bu koltuğu yatırıp tamamen burayı, bu alanı kullanmak için. Arkadan da bu şekilde görünüyor kokpit. Gayet güzel. Şu anda kaputu açıyoruz ve bomboş. Sadece burada bir cam suyumuz var. Onun dışında herhangi bir şekilde müdahale edebileceğimiz bir yer yok.
Çünkü bu araçta motoru yok. <laughs> Burayla hiç işimiz yok. Açıyorsunuz. Bu standart şarj, ikisini birden çıkarıp taktığınız zaman da hızlı şarj oluyor. Burada da bir ışık konulmuş. Burada da görüyorsunuz şarjları. Benim BMW iX3'ten anlatacaklarım bu kadardı. Yani ben aracı beğendim. Aslında elektrikli araç çağına girdik artık. Bu da tabii fiyatı vesaire sizin takdir edeceğiniz bir şey, kalitesi ve fiyatı. Araç gayet hoş görünüyor. Umarım sizler de videoyu beğenmişsinizdir. Araç çok yeni olduğu için belki kaçırdığım detaylar vardır. Bunun için kusura bakmayın ama elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım sizlere. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Bu tarz videoların devamı gelecek tabii ki de. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.